Yerel seçimlere sayılı günler kaldı. Adayları uzaktan izlediğimde diyorum ki keşke AK Parti'nin adayları muhtarlar gibi çalışsa. Gitmedikleri kapı yok. Konuşmadıkları seçmen yok. Ya muhtar ne vaat edebilir? Ama muhtara sorsan çok şey yapar. Esip gürlüyor. Nihayetinde ikna ettiği ciddi bir kesim var. Ama AK Parti belediye başkan adayları böyle değil. Böyle olmamaların yegane sebebi var. O da Cumhurbaşkanı Erdoğan. Mevki makam koltuk sahibi olabilmek için yıllardan beridir sırtlarını dayamışlar Erdoğan'a. Gemilerini yürütüp gidiyorlar. Ortada bir mücadele var mı? Yok. Ya birebir yaşadığım olaylar var. Mesela yaşamış olduğum ilçenin AK Parti belediye başkan adayını tanımıyorum. Biliyorsunuz Ataşehir'de oturuyorum. Vallahi billahi. Bunca yıldır oturduğum ilçenin AK Parti adayını tanımıyorum. Tanımak nasip mi olmadı? Ya adam bize tenezzül mü etmiyor? Farkında olmadığımız bir husumetimiz mi var? Ben çözemedim yani. AK Parti kurulduğu günden beridir üyesiyim ya. Şaka yapmıyorum. Ataşehir CHP adayıyla tanıştık. İyi Parti adayı benden destek istedi ya. Memleket Partisi'nin adayı benden oy istedi. Saadet Partisi'nin adayı var, avukat. Pazarda tanıştık. Lütfen bana oy verin dedi. Ama ben AK Parti'nin adayıyla tanışmadım. Peki bu benim mi eksikliğim? Hayır. Adayın eksikliğidir. Bir seçmen bir seçmendir düşüncesiyle yola çıkmazsan kaybetmeye mahkumsun. Nihayetinde AK Parti bundan bir önceki seçimde CHP'ye karşı çok küçük bir farkla kaybetmişti. Ya hem bir gazeteci, hem seçmenim, hem AK Parti'nin üyesiyim. Belediye başkan adayı beni ikna etmemiş ki herhangi bir CHP'li ya da İyi Partili ya da Saadet Partili ikna edebilsin. Ben kendisine oy vermeyi düşünmüyorum. Çünkü bana ne verebileceğini bilmiyorum. Projelerde bir haber. Sadece Ataşehir değil ki. Diğer ilçeleri baz aldığında aynı sonuçla karşılaşıyorsunuz. Ya AK Parti adaylarında şöyle bir telaş var. Ben CHP'lileri ikna edeyim. Ya arkadaş, yeni dostluklar edin ama eski dostlarını unutma derler. Ya sen beni çantada keklik görerek zaten Ekrem İmamoğlu'na bir süre önce kazandırdın. Yine aynı hatayı niye yapıyorsun? Bakın dönün, Murat Kurum'un kampanyasında en çok reklamın verildiği kanal hangisidir biliyor musunuz? Eski ismiyle Fox, yeni ismiyle Now TV. Murat Kurum'un ana haber öncesi ve ana haber sonrası bangır bangır reklamları dönüyor. Ana haberi sunan Selçuk Tepeli de AK Parti'ye, onun genel başkanına, adaylarına verip veriştiriyor. Vallahi billahi insana saç baş yoldururlar. Fox TV'ni ya da Now TV'nin yöneticilerinin ikna etmek için niye bu kadar uğraşıyorsunuz ya? Size sempati duymaları için niye bu kadar gayret ortaya koyuyorsunuz ya? Sayın Kurum'un paylaşımına bakıyorsun. Değerli dostlar, bu akşam KRT TV'deyim.
Ya KRT'nin zaten bir izleyici kitlesi yok da izleyenin fıtratını bilmeyen yok. Biz CHP'lileri ikna edeceğiz. Ya CHP'lileri bu kadar kolay ikna edebilseniz İzmir'i affedersiniz bok götürüyor. Yıllardır CHP'nin dışında partiye oy mu veriyorlar? Ya Kadıköy'e Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bizzat kendisini adayı gösterin, Kadıköy'de CHP kazanır ya. Bunu niye bu kadar zorluyorsunuz? Ha bu sol kesimdeki gazetelere bu muamele yapılırken kendilerine kurulduğu günden beridir destek veren kanalları da görmemezlikten geliyorlar. Onlara da teşekkür ediyorlar. Sağ ol, kıyanı unutmayacağım baba. Pış pışlayıp geçiştiriyorlar. Şöyle de bir gerekçe ortaya koyuyorlar. Bizim paramız yok. Ya hazineden yapılan yardım bütçe olarak ayrılır. Bu bütçenin bir kısmı reklama gider, bir kısmı da medyaya gider. İşte o medyaya giden, reklama giden bütçede eşit olursa buna kimsenin itirazı yok. Ya kendi medyanı dışlıyorsun, diğer medyaya para akıtıyorsun. Niye? Ben 3 tane CHP'li ikna edeceğim. Bu sadece il bazında olan bir şey değil. Hemen hemen bütün ilçelerde bu yaşanıyor. Ya ben Maltepe Belediye Başkan adayı Kadem Ekşi ile ilgili video çektim. Ey Maltepe'liler, bu adama sahip çıkın dedim. Güzel bir CV'si var. Hizmeti ayağınıza getirecek. CHP sempatizanları tarafından o videomdan dolayı küfür işitirken AK Parti Maltepe Teşkilatı o videoya sahip çıkmayı boş ver. Bana bir kuru teşekkür bile etmediler. Kalktım Kartal'a gittim. Araba, kameraman, kamera hepsini kendi cebimden karşıladım. Didik didik ettim Kartal'ı. CHP'li belediyelerin hizmetsizliğini anlattım. AK Parti adayı Hüseyin Karakaya'nın projelerini AK Parti ilçe teşkilatından daha fazla anlattım. Onların ulaştığı insanlardan daha fazla kişiye ulaştım. Sosyal medyadan bana sağ olsunlar teşekkür etmişler. İlçe başkanı demiş ki teşekkür ederim. Bunun üzerine telefonlaştık. Kendisine şu tavsiyede bulundum. Başkanım, bu videoyu alın, sosyal medyada küçük bütçelerle yaygınlaştırın. Bölge olarak Kartal'ı tercih ederseniz ulaşmayacağınız seçmen olmaz. Tabii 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 dedi. Ses seda yok. Bunun üzerine kuşkulandım. Dedim acaba ilçe teşkilatı başkan adayı Hüseyin Karakaya'nın hani kazanmasını mı istemiyor? Nedir? Mevzu nedir dedim. Bir şekilde Hüseyin Karakaya'ya ulaştım. Durumu tane tane kendisine izah ettim. Ya kendim için bir şey istiyorsam namert ki isteme hakkım da var. Bir gazeteciyim, bir kanal yönetiyorum. Bu kanallar reklam isteme hakkım olmasına rağmen kendim için istemedim. Dedim ya bu videoyu yaygınlaştıracak bir bütçe ayırın. Bu bütçeyi bana vermeyin. Götürün sosyal medyaya verin, orada yaygınlaştırın. Tabii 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 hallederiz dedi. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ha video arşivde duruyor. Ben yine yayınladım, yine yayınlarım.
Ama şunu söylüyorum ya, benim size sahip çıktığım kadar siz kendinize sahip çıkmıyorsunuz. Bak, AK Partiliyim, AK Parti liderini yıllardır savunuyorum. Siz şahidisiniz. Onların menfaati için bir talepte bulundum. Görmemezlikten, duymamazlıktan geldiler. Bunun yerine ne yaptılar biliyor musunuz? CHP'yi savunan ne kadar yerel medya varsa onlara da oluk <laughs> oluk para akıttılar. Yerel medyada onların vermiş olduğu paraları ceplerine koydular. CHP adayının peşine dolaşıyorlar. O adamı ön plana çıkarıyorlar. Benzer bir videoyu Pendik Belediye Başkanı için de çektim. Gittim, yapmış olduğu hizmetleri millete anlattım. O video da arşivde duruyor. Ve fakat o videoya da sahip çıkan olmadı. Yine aynı şekilde Pendik Belediye Başkanlığı da gitti. Kendisine muhalif olan medyayı sırf susturmak için oluk oluk para akıttı. Tüm bunları görüp bunlara şahit olunca insan ister istemez kendisine hayıflanıyor. Ya eşek kafam ya. Vallahi ya ne işine kardeşim, sen gitmişsin Kartal adayını savunmaya kalkışıyorsun. Ya da Maltepe adayına sahip çıkmaya çalışıyorsun. Onun için mücadele ortaya koyuyorsun. Hakeza Pendik. Hakikaten yazık günah ya. Size gönül veren insanlardan utanmıyorsanız bari dönün yıllardır sırtınızı dayamış olduğunuz ve onun sayesinde koltuk sahibi olmuş olduğunuz liderinizden utanın. Bu yaşta sokak sokak gezip sizin kazanabilmeniz için ortaya mücadele koyup insanlarla kötü oluyor. İşte dün değil evvelki gün çıkmış Yeniden Refah Partisi bizim kazanmamıza engel oluyor diye feryat ediyor. Sayın Erdoğan, size kaybettiren Yeniden Refah Partisi ya da Fatih Erbakan değil. Size kaybettiren sabahtan beridir anlatmış olduğum bu ne dediğini ve ne yaptığını bilmeyen belediye başkan adaylarınızdır. Ataşehir'de CHP kazanırsa bunun sorumlusu Fatih Erbakan değil. Bunun sorumlusu kendisini Kaf Dağı'nda gören Ataşehir Belediye Başkan adayınızdan başka birisi değil. Yarın Murat Kurum Ekrem İmamoğlu'na karşı kaybederse bunun sorumlusu da Yeniden Refah Partisi ya da Fatih Erbakan falan değil. Murat Kurum ve ekibinin önceliğinin kendisine destek verenler değil, küfredenler olmasıdır kaybın sebebi. Hep söylediğimi bir kere daha tekrar edip videoyu kapatayım. Gerçekten bu ülkede adam gibi muhalefet eden elle tutulur birkaç parti olmuş olsaydı AK Parti'nin son 10 senesinde esamesi bile okunmazdı. Bu bakımdan kendisini Kaf Dağı'nda görmüş olan o adaylara şunu söylüyorum. Siz kalkıp oturup bu muhalefete sabahtan akşama kadar dua edin. Onlar olmasa sizin bu tavırlarınızdan dolayı inanın Erdoğan bile size seçim kazandıramaz. Benden bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.